Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz de iyiyiz arkadaşlar. Çok şükür bugünümüze diyelim. İyiyiz diyelim, iyi olalım arkadaşlar inşallah. Şimdi bugünkü videomda arkadaşlar, e, elimde kalan, elimde olan bir par e, parçayla böyle e, fon perdelik e, kumaş böyle e, bununla e, runner yapacağım. E, çiçekli güzel bir runner yapacağım arkadaşlar. Böyle pembe, gül kurusu pembe bir rengi var. Çok güzel. Böyle eni otuz beş santim, uzunluğu yetmiş sekiz santim arkadaşlar. Öyle. Bir daha ölçelim, olmazsa yanılmayayım. Ben az önce ölçmüştüm ama şöyle ölçelim. Yanlış söylemeyeyim yine de. Böyle elimde olan bir parça arkadaşlar. Olduğu kadarıyla yapacağım yani. Evet, otuz beş. Burası da böyle. Ölçelim bakalım. seksen yedi arkadaşlar. seksen yediymiş. Bu da e, neyse onu daha sonra göstereyim. Çiçek yapımını gösterecektim. Önce bunu anlatayım arkadaşlar. Şimdi kumaşımız, iki tane böyle parçam var. E, tersini çevirdim böyle. İç, e, yani düz e, yönünü böyle e, içe çevirdim. Tersini yani çevirdim. Şöyle iki parça kumaşım böyle tersinden şimdi dikeceğim arkadaşlar bunu. Elimde dikeceğim. Şu kısa kenarın ortasından başlayıp e, döneceğim arkadaşlar. Dolanıp gelip tekrar buradan e, yani hepsini dikip e, azıcık bir açıklık bırakacağım. Buradan çevireceğim kumaşımı. Elimde dikeceğim arkadaşlar. Hemen böyle çabucak dikeceğim. Daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben kenarını diktim. Güzelce elimde diktim arkadaşlar. Her tarafını diktim. Şimdi ütü basacağım. Birazcık kenarından dediğim gibi böyle boşluk bıraktım. Ütü basacağım şimdi. Daha sonra çevireceğim. Tekrar bir daha ütü basacağım çevirdikten sonra kenarlarına. Evet, şimdi kumaşımı güzelce ütüledim, çevirdim arkadaşlar. Böyle e, güzelce bir de telledim tekrar kenarını. E, öyle. Şimdi bu kısmı şey yapıyorum arkadaşlar. Güzelce gizli dikişle dikeceğim. Şu, şu açık kalan yeri güzelce şöyle tel aldım güzelce her tarafını. Şimdi burayı dikeceğim. Gizli dikişle arkadaşlar. Şöyle içine katlayıp dikeceğim.
Gizli dikiş yapacağım burayı da. Şöyle düğümü içine saklayacağım arkadaşlar da o yüzden biraz şey yaptım. Evet, şimdi şöyle sağ sol yaparak dikiyoruz arkadaşlar. Evet, böyle dikiyorum arkadaşlar. Şimdi şimdi arkadaşlar üç zincir çekiyorum. Üzerine almadan ipi tığımın üzerine almadan böyle e, örüyorum. Uç kısmını, şu kenar uç kısmını. E, şöyle bir ipim var arkadaşlar. Hani e, ütüleyince kırışmayan iplerden, hani dantel ipleri. Şimdi üç zincir çekiyorum. Batıyorum arkadaşlar. Üzerine atmadan çekiyorum. bir, iki, üç. Böyle üç zincir çekip üzerine atmadan batıyorum. Altında biraz, içinde kumaşı olduğu için biraz zor batıyor tığımız ama bakın şöyle iki kenarında, uç kısımlarında böyle öreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle bir sıra gittim ee, kenarını. Şimdi e, şöyle göstereyim. E, sık iğne gideceğim arkadaşlar. iki üç sıra şuralara şöyle sık iğne gideceğim arkadaşlar.
Bir zincir çektim şu, şurada sadece. Şimdi dolduruyorum. Sadece birkaç sıra sık iğne gideceğim arkadaşlar. Çünkü buraya çiçek dikeceğim için şöyle bakın. Tamamen şöyle birkaç sıra, sadece şurada bir kenarında bir zincir çektim. Şurayı tamamen birkaç sıra böyle dolanacağım arkadaşlar sık iğne. Evet arkadaşlar, elimde yine aynı kumaştan e, böyle kesmiştim. E, kare, kare bir kumaş kestim yedi santim ve ondan yuvarlak kestim. Yuvarlak yaptım. Şimdi bunu çiçek yapacağız arkadaşlar. Böyle elimde böyle bir boncuğum var. Onu ortasına koyuyorum ve e, şu delik kısmı yukarıya gelecek arkadaşlar. Yani buradan tekrar iğne batıracağız, e, boncuk dikeceğiz buradan. Birleştirme yeri buradan başlayacağı için e, kumaşımıza, yani şu delik kısmı üste gelecek şöyle. Tam ortasına denk getireceğiz. Ve şöyle topluyoruz arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz yani e, tam denk getireceğiz ortasına. Şöyle. Şimdi pudra rengi olmadığı için elimde bordo bir iple yapıyorum arkadaşlar. Bunu içinden batırıyorum iğnemi. İçinden batırıyorum. Şöyle ve şöyle topluyorum güzelce elimle. Şimdi şöyle sarıyorum. Sıkıca birkaç tur sarıyorum arkadaşlar. Şöyle düzeltiyorum şeklini.
dört beş defa döndükten sonra şimdi böyle dikiyorum. Sağlamlaştırıyorum. Şimdi iğnemi kumaşın içinden çıkartıyorum arkadaşlar. İçinden çıkartıp oradan keseceğim. Kestim. Şöyle yine düzeltebilirsiniz. Şimdi e, runner'ımıza eklerken, e, bu çiçeğimizi dikerken arkadaşlar, bu e, buradan da buradan giriş yapacağız böyle. Hani buradan e, çıkaracağız iğnemizi ve buralara boncuk gelecek. E, inci boncuk arkadaşlar. Öyle e, şey yapacağız. Yani buradan birleştireceğiz. Önce böyle hazırlık yapıyoruz. Çiçeğimizi yapıyoruz. Şöyle elinizle düzeltin. Şöyle bakın. Çok güzel bir çiçek oldu. Şu boncuk biraz daha iri olabilir. Biraz daha büyük olabilir. Yani başka boncuk olabilir. Ondan da yapabilirsiniz. Elinizde ne varsa, ne, ne yapmak istiyorsanız, yani hangi boncukla böyle runner'ımıza birleştirince daha da güzel olacak arkadaşlar. Çok kolay. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeklerimizi birleştiriyoruz runner'ımıza. Şöyle önce küçük bir boncuk alıyorum. Şöyle küçük boy bir inci boncuk arkadaşlar. Daha sonra biraz daha büyükleri. Biraz daha büyüğü. Şöyle küçük. Önce bir tane küçük boy alıyorum. Güzel bir e, düğüm yapıyorum. Uç kısmını ipimin şöyle içinden geçiriyorum. Daha sonra bir daha geçiriyorum. Biraz sıkılaştırmak için. Şöyle önce bir tane minik yaptık boncuk. Daha sonra büyüklerinden üç tane büyüklerinden geçiriyorum. Siz bir tane de geçirebilirsiniz. Bir taneyle de yapabilirsiniz. Sadece şöyle bir minik bir tane, şu büyük olanından da bir tane koyabilirsiniz. Yani sizin şeyinize bağlı. Ee, hem buradan çıkmasın diye şu çiçeğimizin arkadaşlar şöyle içine geçiriyoruz. Şu bo iç, içteki boncuğun deliğinden geçiriyoruz arkadaşlar iğnemizi. Şöyle şuradan çıkartıyoruz.
Şöyle ben bir hani içinde görünsün, ışıltı olsun diye şey yaptım. Ama siz bir tane de yapabilirsiniz bu boncuktan. Bir tane koyabilirsiniz. Ee, daha sonra şimdi üç tane büyük boncuk daha geçiriyorum. Evet, üç tane geçirdim. Çiçeğimiz şöyle. Bir tane de yapabilir, bir tane bir tane boncuk da koyabilirsiniz buraya. Başka boncuklardan da yapabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya da bir tane boncuk koyabilirsiniz. Hani e, şu içine, çiçeğin içine. Şimdi dikeceğiz kumaşımıza. Ben biraz yaptım böyle. E, telefonum meşguldü, o yüzden e, hani çekemedim. Şimdi hemen şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle dikiyorum ben. Ayarlıyorum. Aralarını ayarlayın arkadaşlar. Kumaşınızın şeyine göre. Evet. Şimdi şu bir tane battığım yerin dibine batıyorum. Göstereyim şöyle. Önce buraya batıyorum. Şu kısma şöyle batırdım. Çektim. Daha şey yaptım güzelce. Buraya güzelce dikiyorsunuz arkadaşlar. Ben şu sık iğneleri arkadaşlar, sık iğneleri üç sıra gittim ve ütü yaptım üzerinden. Düzgün olsun diye. Şimdi bunu güzelce hani şey olmasın, kötü görünmeden sıkılaştırıyoruz, dikiyoruz buraya. Evet, şimdi kesiyoruz. Tamamdır. Bir tane kaldı zaten. Şurayı yapacağım arkadaşlar. Bir tane daha kenarına. Bakın. Bu tarafını da yaptım. Şöyle telefonumun hani bitmesini beklerken şöyle yapayım dedim. Bakın, sivri uçta da yapabilirsiniz E, runner'ınızı arkadaşlar. Böyle. Şimdi bir tane kaldı. Bu kenar, bu kenarında. Onu da bitireceğim.
Evet arkadaşlar, runner'ım bitti. Böyle masamın üzerine serdim. Şöyle size güzelce göstereyim yakından da. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Böyle yakından da göstereyim şöyle nasıl durduğunu. Arkadaşlar böyle içinden de çiçeklerin içinde de böyle inciler görünsün istedim. Ee, tamamen e, sizin zevkinize kalmış bir şey. Ee, inci de koyabilirsiniz veya koymayabilirsiniz. Başka boncuklarla yapabilirsiniz. Her türlü sizin kendi zevkinize göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız, abone olursanız, bana destek verirseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.